Geliyor, geliyor. Aa, aa, aa. Part altı geldi. Let's go baby. Yapalım. Bugün çalışmam gereken bir şey var ama ama sırf siz videosu kalmayın diye onu çalışıyorum ve siz beğenmiyorsunuz. Buradan arkadaşlarıma sesleniyorum. Beğenin lan videomu. Benim hesaplarıma etiketleyin. Tamam, arkadaşlarıma bir duyuru yaptım. <laughs> Neyse, bunlar en son ne yapıyorlardı? Zıkkımlanıyorlar mıydı? Heh, bunlar en son üçüncü katta. İç Anadolu ödevimiz vardı. Hello. Bir uyandırayım. Hadi kızım gel. Aa, kızım ve üstünü değiştir. Sonra resim kursu. Hmm. Bugün resim kursuna gideceğiz ya. Yedek bir tane kıyafet alayım. Yani ne olur ne olmaz diye. Üstüm batabilir orada, boya sıçrar belki. O benim güzel. Kızlar bugün bugün resmi unuttunuz mu? Aa, resim kursu. Doğru. Bu arada arkadaşlar yine Ecemlerin kursunda oluyor. Ecemlerin işte şeyinde oluyor onlar. Okulunda oluyor. Aa, bizim de futbolumuz var. Evet. İşte annem hemen eşyalarımızı hazırlamamız için şey yapmamız gerekiyor. Tamam. Ben hemen şey ah, hazırlanayım. Uf ya, nasıl unuturum ben o no. Yani kurs formam benim böyle. Yeni kıyafet olarak En yeni kıyafet olarak da bunu alayım. Suyumu alayım. Görüşürüz çocuklar. Hadi. Dur. Aa, tamam. Ben hazırlanıyorum. Sen çık. Formam nerede? Vallahi hadi görüşürüz. Tamam. Bu arada erkekleri de giydireyim. Onları da unutmayalım. Hayır gitme gitme, gitme dur. Saçımı düzeltemiyorum. Oje sürdüm yine. Saçımı düzeltmeye kalkışıyorum da. Neyse. Hemen seni giydirelim. Nerede? Geçen. Tamam. Ee, kızlar. Bugün biz sizi alacağız. Öf ya. Ha, bugün bu arada diskoya gideceğiz. Akşam anne. Haberin olsun. Ecem, senin diskodan haberin var mı kuzum? Ne diskosu ya? Akşama diskoya gideceğiz, evet. Minikler nerede? O gerçekten neredeler? Nerede? Yoklar. Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. Nereye koydum ki ben? Hemen çocuklara eski yerlerine bakacağım. Buraya bakalım ilk önce. Yok.
O zaman birisi mağazadadır. Diğeri de hastanede. Hah, buradaymış. Nereye gittin ya küçük velet? Çocuğa ağlamasına izin vermedim hap. Diğeri de hastanede. Karnıma sancı girdi bir saniye. Ah, tamam. Git işte. Ha, buradan sandalyemizi kalalım. Ağlama yani. Şimdi bence emzikleri uyumlu olmalı. O yüzden senin emziğini çıkartıp çıkartıp buraya koyup böyle almalıyım. Anne, anne. Oraya nasıl girdin? Ah. Tamam, her neyse tamam ki. Çilli. Çilli bastım ha. Ve abi abi. Hayır. Abileriniz nerede? Hadi bakalım çocuklar olsun. Biz çantalarımızı bırakalım. Gel ablası. Geldim. Ben ilk önce çocuklara yedireyim. Annem yam yam yam, annem yam yam yam. İç bakalım sütünü de. Annem yam yam yam, annem yam yam yam. Ben ilk önce yemekleriniz. Gelin bakalım. Biraz burada oynaşın. Sizin tabaklarınızı kaldırıyorum. Yukarı hemen kaldırır. Hadi çocuklar afiyet olsun. Teşekkürler anne. Sana da afiyet olsun. Hmm. Ay. Çok güzel.
Hmm. Ellerine sağlık. Bizimkiler gelecek birazdan ya. Onları bekleyeceğiz birazdan. Şeyde ben bir yere oturacağım. Biz bir tık oturacağız biraz. Sonra tabakları vesaire toplar bu. Hemen hızlıca yıkar toplar. Ay. Yeter. Up, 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 up. Aha, elim çok pis uyuşuyor şu an. Aşırı zor. Kapanmıyor ha. Ah. Ah, biraz oturayım. Aa, bizim kurs saatimiz geldi. İşte bunlar bekler. Ve artık gelecekler gelir. Görüşürüz. Cinzong, cinzong, cinzong. Ben bak. Yavaş yavaş. Nil. Ay Nil diye bağırıyorum. Emily. Ne? Hadi ben çantamı alayım çıkalım. Tamam. Görüşürüz anne. Görüşürüz çocuklar. Diye. Tamam. Alperen. Alperen. Durun be oğlum. Geldik işte. Neyse hadi. Herkes kendi kardeşini alsın. Kızlarsız da biz bırakacağız. Neden? Biz tek başımıza gidemiyor muyuz? Burada arkadaşlar e, okulun okulun resim resim atölyesine e, Can ve Can ve Nil açıyorlar. Can ve Nil açtıkları açtıkları için hani hani bu üçünün katılması yasak.
Geldik. Hadi bizim bırakacak iş. Ben çantamı bir yakayım. Hadi. Hadi o zaman. Günaydın. Rastgele bir tane öğretmen seçeceğim hemen. Günaydın fıstıklar. Günaydın. Kalabalık gelmişsiniz biraz. Bugün sizi gruplara ayıracağım. Ee, hatta ayırmayacağım. Var mıdır? Bu, bu nedir? Arkadaşlar tuvalimiz yok fazla elimizde. Tuval olmadığı için için hı. Şu an şu tuval yok yani. Şey yapacağız. Hmm, ne yapsak ki? Bakalım burada eğer başka atölyeler varsa onlara bakacağım şimdi. Hmm. Yokmuş başka atölye sanırım.